Küçük kırmızı başlıklı kız, annesinin kendisine diktiği kırmızı bir başlıkla ormanda yaşayan yaşlı büyükannesini ziyarete gitmek için çıktı. Yol boyunca bir kurtla karşılaştı. Kurt, kızı durdurarak, "Nereye gidiyorsun küçük kız?" diye sordu. Küçük kız nazikçe cevapladı, "Büyükannemi ziyarete gidiyorum. Ona ekmek ve reçel getiriyorum." Kurt, küçük kızın fikrini beğendi ve ona köprü altından daha hızlı gitmesini önerdi. Küçük kız, kurtun önerisini kabul etti ve köprü altından geçti. Ancak kurt, hızlı bir şekilde büyükannenin evine ulaşarak onu yuttu ve büyükannesinin kıyafetlerini giydi. Küçük kız geldiğinde, kurdun büyükannesinin yerine geçtiğini fark etmedi. Kurt, kızı aldatmaya çalıştı ve ona tatlı bir ses tonuyla, "Gel küçük kız, sana bir şeyler ikram edeyim" dedi. Ancak kız, büyükannesinin tuhaf davrandığını fark etti. Kurt, "Seni daha iyi görebilmek için" diye cevapladı. Kız, "Ne kadar büyük kulakların var," dedi. Kurt, "Seni daha iyi duyabilmek için" diye cevapladı. Sonra kız, "Ne kadar büyük dişlerin var," dedi. Kurt, "Seni daha iyi yiyebilmek için," diye bağırdı ve üzerine atladı. Çığlık atan küçük kızın sesini duyan bir avcı hemen ormana koştu. Kurtu vurdu ve kızı kurtardı. Kız, kurtun karnından büyükannesini çıkardı ve ikisi de kurtarmayı başardılar. O günden sonra küçük kız, yabancılara güvenmeyeceğine dair büyük bir ders almıştı.